Yayında daha birlikte sizlerleyiz. Hepiniz nasılsınız, iyi misiniz? Bizim videolarımızı izlediğiniz için, bizlere destek olduğunuz için Allah razı olsun sizlerden çok teşekkür ederim. Hepimiz biriz, beraberiz, kardeşiz, bir aile gibiyiz. Herkese teşekkür ederim. Biz de salla kazan yaptık. Salla kazanda bir gigabayt internet kazandık. O bir gigabayt internetle de dedik bir canlı yayın yapalım. Güzel bir canlı yayın yapalım. Benim de internetim zaten ayın onunda yenileniyor. Benim de canım bir çay çekti. Akşam akşam bir çay içmeye gidelim. İşte işçilerin elbisesi. Vay be. Bizim inşaat halimiz böyledir ha. Merhaba. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz.
Hoş geldiniz yeni gelenler, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün kimse yok ya. Niye acaba ya? Yayın azalmış.
Seni zora bak demiş ki bak.
Tamam, tamam kral. Bugün hoş geldiniz, ica tago hoş buldum ha. İca hoş buldum ha. Mala vay felaket ha. Ha, İca, İca bugün ben hoş geldim, ica ve ben hoş buldum. Ah. Mala vay felaketi bugün hatam denakda jeri jeri yaki go hoş buldum. Hoş ederken ehli hem hesabı bro beşer hoş be. İca hoş buldum. Ha. Ehli. Ne çıkıyor iskan çay bir de kam çok.
Çay içsene.
He?
Çay alacağım ama.
Valla sen alacaksın. Çok teşekkür ederim efendim. Afiyet olsun. Sen büyüksün ya. Ellerinden öpeyim dayı.
Allah estağfurullah, Allah razı olsun.
Lavda gelin, lavda gelin yayınımıza. Haydi hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sen nerede yanaşmışsın?
YouTube'da.
Yüzsüz insan böyle olur. Arsız. Emre dün yayını açmış.
Hoş geldiniz yeni gelenler. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Oğlum ben size
Evet, like atalım. Like atalım. Destek olalım. Yunus abi gelmedi ya. Yunus abi nerede? Yunus abi, dayı bunlar nerede? Ronaldo.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Oh be ya, de akşam gelip bir çaya gelelim, bir çay içelim yani. Saat kaç? Saat yedi buçuk. O zaman biz canlı yayını sekiz buçukta falan açalım. Sekizde, sekiz buçukta o zaman açalım.